Efendim herkese merhabalar. Biliyorsun bu videomuzun konusu Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki büyük akrabalık sevgisi. Biliyorsunuz bizim toplumumuzda vefaya, sadakaya, akraba ziyaretine, akrabaları koruyup kollamaya bizim kültürümüz özel bir önem verir. Yani biz akrabalarımızdan sorumluyuz. Onların sağlığından tutun, mutluluğuna kadar. Böyle bir kültüre mensubuz. Hatta ve hatta yakın komşumuz bize akraba derecesinde yakındır ve biz akrabamızdan ne kadar sorumluysak yakın komşumuzdan da o kadar sorumluyuz. Yani Türk ve İslam kültürü böylesine toplumsal bir birliktelik, toplumsal kenetlemeyi yaşam biçimi haline getiren bir din ve bir uyumlu ulusal kültür. Dolayısıyla yani işte yazılı tarihlere göre 5000 yıllık Türk tarihi, 1500 yıllık İslam tarihi, o iki kültür birleşince çok sağlam bir sosyal hayat dokusu oluşmuş. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde özellikle Özgür Özel ve daha doğrusu Ekrem İmamoğlu'nun partinin egemenliğini ele geçirdikten sonra CHP'de akraba sevgisi inanılmaz yükseldi. Yani Türk kültürünün, İslam kültürünün falan çok ilerisine geçti. Hatta ve hatta masonik yapıların bile ilerisine geçti. Yani Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları bunlar neredeyse tamamı, ki tamamı Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu tayin ettiği söyleniyor. Neredeyse bu tamamı akrabalarına böyle canlarını feda ediyorlar. Kendi hayatlarını feda ediyorlar. Bu aslında bir bakıma baktığımızda çıplak gözle çok güzel. Akraba vefası, akraba sevgisi, akrabayı ya hizmet ve akrabayı koruyup kollamak. Şimdi ben buna işte ama iş kamu işi olunca sıkıntı oluyor. Çünkü mesela Ekrem İmamoğlu seçimde 2019'da da hep ne diyordu 2019 seçimlerde? Liyakat, liyakat diyordu. Geldik örneğin bir kültür, işte tarih, gusto gerektiren mesela bir İstanbul Kütüphanesi vardı. İstanbul Kütüphanesi'nin müdürünü görevinden aldı ve bu müdür çok ileri derecede konulara vakıf, Osmanlıcası çok iyi, tarih, edebiyat, kültür muhteşem bir insandı. Onun yerine herhalde kasaplar odasından mı, berberler odasından veya hafızam beni yanıltıyor, işte bir yerden taksiciler, bir yerden taksiciler odasından, bir yerden adam getirdi. Koydu başına. Yani liyakat Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde yok.
Şimdi akrabalarına çok büyük yardım yapan bir belediye, CHP'li belediyesini örnek vereceğim. Gerçekten akrabalarını böyle sarmaş dolaş almışlar, koruyorlar. Yani kendilerini tebrik ediyorum. Hakikaten Özgür Özel ve ekibini tebrik etmek lazım. Liyakati boş bırakıp işi tamamen akrabalar üzerinde yürütmeleri ayrıca takdire şayan akrabalık ilişkileri açısından. Tabii hukuk, toplumsal ahlak ve hele bir de kamu işi olunca o ayrıca tartışılması gereken bir şey. Mesela bu CHP'nin, mevcut CHP'nin ahlakına, edep, insan yönetimine, insan sanata, kamu hizmetine, kamu yararına örnek olabilecek Marmaris Belediyesi'ni vereyim mesela. Örneğin hemen aklıma Marmaris Belediyesi geldi ki bize de yakın Korkuteli'ne. Şimdi Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü diye bir beyefendi var. Yani adamın akraba, eş, dost sevgisi tüm samimiyetimle söylüyorum insanın gözünü yaşartıyor. Ya bu kadar da olmaz dedim, okurken gözlerim doldu. Yani rol kesebilseydim o ağlamaklı sesle falan söyleyecektim. O kadar beni duygulandırdı. Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü. Şimdi Marmaris Belediyesi'ne, Acar Ünlü'nün belediyesine bakıyoruz, ne yapmış? Akraba, eş, dost sevgisini nasıl hayata geçirmiş? Mesela Pelin Yaylalı isimli biri var, meclis üyesi, CHP'li. Bu hanımefendi Acar Ünlü'nün eşinin öz kuzeni. Bu arada kuzen kelimesi çok iğrenç. Kazından gelme. Bizde amcaoğlu, dayıoğlu, teyzeoğlu, halaoğlu var. Bu İngiliz kültüründe cousin bitti. Ya amcanın oğlu mu, dayının oğlu mu, teyzenin, halanın kızı mı bilmiyoruz. Bir de bizde artık cinsiyet sadece o kuzen dedikleri cinsiyet tanımı. Amca oğlu, amca kızı. Teyze oğlu, teyze kızı. Burada cousin deyip geçiyorsun. İşte bilgiler bu şekilde geldi. Mesela Acar Ünlü'nün eşinin öz kuzeni Pelin Yaylalı. Ne olmuş? Belediye başkan yardımcısı olarak atamış. Ne güzel akrabalık ilişkileri. Kutluyorum Marmaris Belediye Başkanlığı. Başka ne var diyeceksiniz Erdal Bey? Olmaz olur mu? Bu kadar akraba sevgisi ve akraba ateşiyle, muhabbetinin ateşiyle yanıp tutuşan belediye başkanımız Sayın Ünlü'nün başka akrabalarını koruması veya eş dostu korumaması olur mu? Mesela Barış Ünlü var. Belediye Başkanı Acar Ünlü'nün öz amcasının oğlu. Yani yeni dille kazını, kuzeni. Bu arkadaşı da öyle şeylere falan değil. Ağalık mağalık yeri değil. Temizlik işleri müdür yardımcısı yapmış. Çok güzel.
Mesela akrabalık sevgisi devam ediyor Sayın Ünlü'nün. Mesela Sezin Alper Doğan diye biri var. Bu kim? Bu Acar Ünlü'nün öz kuzeni. Sanırım bir hanım tarafından öz kuzeni çünkü soy isimler ayrı. Ve Halk Anonim Şirketi'nde genel müdür yapılmış. Daha sonra bu sağlık gerekçesiyle o görevden ayrılıyor. Şimdi Mehmet Doğan var. Mehmet Doğan kim? Sezin Alper Doğan'ın eşi, Sezin Hanım'ın eşi, Halk AŞ'de sorumlu yapılıyor. Ne güzel. Yani Sezin Hanım istifa ediyor sağlık gerekçesiyle, hemen eşi onun yerine getiriliyor. İşte akrabalığı böyle, akrabalık budur. Akrabanı böyle koruyacaksın. Ha, kamu malı mı? Kimin umurunda deyip gideceksin. Bir de mesela Birgül Turan Demirtaş var. Bu da Sayın Başkanımız pek muhterem, pek kıymetli CHP'li Marmaris Belediye Başkanı'nın Acar Ünlü'nün kuzeni Sezin Alper Doğan'ın yerine Halk AŞ'de müdür yapıldı. Özgür Han var. Acar Ünlü'nün dayısının başkan yardımcısıydı. Acar Ünlü tuttu, dayısının başkan yardımcısı, tekrar kendi başkan yardımcısı olarak tayin etti. Bir de Banu Han isimli bir hanımefendi var. Özgür Han'ın eşi, İnsan Kaynakları Müdürü olarak atandı. Ne güzel bir dünya. Hakikaten çok sevimli. Yani bu CHP'lilerin seçim dönemi, daha doğrusu Ekrem İmamoğlu ve tayfasının seçim döneminde liyakat liyakat deyip sonra kamu işlerine akraba, eş, dost, ahbap çavuş ilişkileriyle yürütmeleri gerçekten çok duygusal, çok duygulandırdı beni, çok duygulandırdı. Mesela bir de Sedat Kirt vardı. Yine Acar Ünlü'nün dayısının başkan yardımcısıydı. Tekrar başkan yardımcısı olarak atadı Acar Bey, Sayın Ünlü. Zafer Yılmaz var. Temizlik İşleri Müdürü olarak atandı. Bu da Ordulu eş dost. Zafer Fırındüzü Beyefendi var. İhale birimlerinden sorumlu destek hizmet müdürü. O da tevafuken Ordulu. Acar Bey de herhalde Ordulu. Şimdi Sezgin Sarı var. Bu garibime en düşük iş düşmüş. Şoför, Sayın Başkan'ın akrabası ve köylüsü. Ha, görüyor musun ne kadar güzel. Ordu'dan, Karadeniz'den geliyorsun Marmaris'e. Türkiye'nin göz bebeği tatil cennetlerinden bir tanesi. Dünyaya açılan turizm kapılarından bir tanesi. Yani 3-5 tane kapı, öyle daha doğrusu 1-2 kapıdan, 2-3 tane kapıdan bir tanesi. Ve oranın belediye başkanı geliyor Karadeniz'den. Bütün aile akraba taallukatını yerleştiriyor. Bak işte bu.
Bu yani. Akrabalarınıza sahip çıkın. Kamu malını dediğim gibi at çöpe ya. Ne önemi var kamu malı? Başkandan daha mı iyi biliyorsunuz? CHP'li başkandan daha mı iyi biliyorsunuz? Bu işler böyle. Liyakat liyakat gelir akrabaya takılır. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim demeden önce kanalıma abone değilseniz yukarıda abone butonuna basmanızı, ayrıca hemen yanında alarm çanı var. O çanı da basarsanız bu tür özel bilgileri Türkiye'de ilk duyan siz olacaksınız. Ayrıca aşağıda beğen butonuna basarsanız seviniriz efendim. Hoşça kalın.